Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Rubinum videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bayağı bir farm <laughs> yaptım yine. Ya yavaş yavaş itemleri diziyoruz. Şimdi şu taşları ilk önce bir satacağım. Bakalım ne kadar para çıkacak. Yavru Azrail mührü almayı düşünüyorum. Güzel, normal fiyatlarına var, dokuz yüz M falan. Şimdi satıcının orası satacaktım. Şimdi dalan falan olur diye oraya gitmedim. Şimdi şu taşları satalım bakalım. Hem de şu artı sıfırları satalım ilk önce. dokuz yüz M falan lazım sat, şey, o Azrail petini almam için. Şimdi şu taşlar çok güzel gözüküyor şu anda. Süper para gelecek herhalde. Neyse satmaya başlayalım. Şu artı dörtleri de satalım. Of, çok güzel para geliyor şu anda. Of. Bayağı bir farm yaptım yani. Bir iki günlük farmım bu benim. Da yok, daha kısadır hatta ya. O kadar şey yapmadım da. Şimdi şunları da satalım bakalım. Çok güzel para geliyor. Şaman taşları of. yedi yüz M'ye geçti para. Kaç oldu? sekiz yüz on sekiz M paramız oldu. Çok güzel. Hatta altı yüz yedi yüz M yakın bir para geldi. Bu kadar. Şimdi pazarda iki yüz M param var. Bunu da bir çekelim bakalım şuradan. Bir tane yavru Azrail peti alacağım. Şuradan aramak yerine bir aratalım bakalım. Baby Azrail diye yazılıyor. Şöyle şuradan yazalım bakalım. Şurada uygun bir fiyata vardı bir tane. Da bakın daha uygunu var mıdır? Şurada bir iki yüze var, bir yüze var. bir yüz elli ama bu diğer Azrail petinden. Benim alacağım bu yirmi gün tamamdır. Şimdi neden bunu alıyorum diyeceksiniz. Şu anda alınabilecek en uygun pet bu. Zaten bunu çıkartacağım. Bunda hem karanlık direnci de var, yani katakomb falan yaparsam oralarda işimi görür. Hem de yirmi beş yaratık, on yaratık da fazladan gelmiş olur. Şimdi satın almak diyelim bakalım ve hayırlı uğurlu olsun. yirmi gün boyunca bunu kullanabileceğim. Şimdi güzel oldu. Bakalım vuruşlarda ne kadar değişecek, onları da görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar bir tane Sura karakteri açtım şöyle. Artık bu çarı yüz beşe kadar kasacağım ama bu bölüm değil. Bir elli beşe falan atacağım, böyle bir iki gün takılacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce itemleri falan attım, zaten bunu da almıştık. Lycan'ım da on iki K falan vurmaya başladım. Şimdi ilk önce bir depodan bir egzersiz sandıklarını falan alalım. Bir skill'lerini G açmamız gerekecek. Şurada bir yerde ruh taşını alalım bir ilk önce. Şu kötü ruh kovmaları alalım. Kutsamayı alalım depodan. Bir de şu, şunlardan iki tane alalım şöyle. B K'ları şöyle de çekelim envanterimize. Şunları da alacağım.
Şimdi bunları açmayayım şimdi. Kalsın ilk önce. Şey yapacağım, biraz kasacağım çarı. Artık gü-, güzel bir kasmam lazım bunu. Bir elli beşe falan kasarım herhalde. Başka almam gereken de bir şey yok zaten. Heh, bir de şunları da alacağım, en önemlileri. Şimdi bir tane dolu, dolu ayarlamıştım şöyle kırk yedi ort, sekiz güç, on hayvan, yirmi ölümsüz. Şimdilik benim işimi görecek şeyler. Şimdi kasmaya başlayalım. İlk önce şu sandığı açmam lazım. Şu sandıktan çıkanları da alayım bir. Ne yapalım, şu sandığı da şuraya koyalım. Şunları da dizelim yanına. Simyaları falan da attım zaten çara. Şu, şu peti zaten kullanmayacağım. Ben bir tane Azrail almıştım. Şimdi şunu da bir takalım. Bunları da katalım. Hadi hemen hızlıca kasmam lazım şimdi çarı. Bunu da şuraya koyalım. Şunları da takalım da gitsin. F bire koyacağım. Ve şu sandıkları da açayım ilk önce. İki, iki yüzünü birden açabiliyorsunuz. Şöyle C T R L tuşuna basıp. Şimdi kasmaya başlayalım bakalım. İlk önce bir bineğimizi de binelim şöyle. Zaten skill'leri de ha-, hemen a-, alabiliriz. Hemen G açacağım zaten. Şimdi ilk olarak kasılmaya başlayalım. Şimdi bir dakika şunları da basalım ve şimdi başlayalım bakalım. iki K falan atıyoruz. Şunları da bir etkinleştirelim. Ka-, kaç K atıyoruz? iki bin yedi yüz civarlarında vuruyoruz. Normal. İtemlerde efsun falan yok çünkü. O yüzden az vuruyoruz. Bu B K'ları ben yine şöyle dizeceğim. Ne olur ne olmaz. B K lazım olacak işte sonuçta. Şimdi çekelim bakalım. Zaten ilk levellerde para istemiyor. İlk önce full S P vereceğim. Sonra H P'yi de kırk beşte bırakırım. Şimdi kaç level olduk? üç böyle. Şimdi kasılalım bakalım. Kostümleri de almayacağım şimdilik. Biraz kastım. Şimdi şu egzersizleri bir açalım. Bir ilk önce şu büyülü keskinlik neredeydi? Şunu bir G, G yapacağım. Güzel bir artsın bakalım. Şimdi şunu şöyle şuralara ekleyebiliyorduk sanırım. Aynen. Şöyle dakika şunu şöyle çıkarayım daha rahat olsun. Şöyle hemen seri seri basacağım. Tabi bazıları başarısız ola-, olabilir çünkü hızlı basıyorum böyle. Hatta aynen bazıları başarısız oldu. Olsun, önemli değil, daha hızlı okuyalım. Şimdi oldu G. Bakalım iki yüz elli beş veriyor, çok güzel bir basalım bakalım. Şimdi çok güzel bir şey oldu. Şimdi kasmaya devam edeyim bakalım arkadaşlar. Saattir farm yapıyorum. Çarı da elli beş falan yaptım. Skill'lerini de master yaptım. Bir iki gün böyle elli beşte durduracağım. Çar şu anda dokuz K falan atıyor. dokuz dokuz buçuk K. Şimdi taşları satacağız arkadaşlar. Neyse satmaya başlayalım bakalım. İlk önce şuradan başlayalım. Şunu satalım. Şunu satalım. Bunlar kalsın. Şunları şöyle satmaya başlayalım. Bu da kalacak şimdi. Bunları zırha ekleyeceğim.
Şunları satalım bakalım hızlı hızlı. beş yüz kırk iki M'miz oldu. Şurayı da satalım. Bunlar işime yarayacak taşlar değil. Şu kavrama kalsın. Diğerlerini de satayım. Onları doluya falan eklerim büyük ihtimal. Şu savaş taşlarını da onları da sa-, satayım doğrusu. Şimdi hepsini sattık bakalım. dokuz yüz M paramız oldu. Şimdi güzel bir para. Şunları da satsaydık tam dokuz yüz M oluyordu. Şimdi arkadaşlar almak istediğim bir tane kostüm var. Ona da bir bakacağım şuradan. Adı neydi tam bilmiyorum. Azrail kostümü gibi bir şey. Şöyle kostümlere tıkladım. Bunu C üçteydik doğrusu. Acaba burada satan var mı ki? Bir tane buldum şu iki yüz yetmiş beş M'ye. Daha düşüğünü de bulamadım şu anlık. Belki vardır ama ben görmüyorum. Şimdi şu iki yüz yetmiş beş olanı alayım. Zaten kadın için. Bu yüzden kurdum. Daha ucuz böyle kadın kıyafetleri. Erkeklerinki gördüğünüz gibi beş yüz altı yüz M. Şimdi satın alalım bakalım. Şimdi bunu giyeceğim. İlk önce bir de şey alayım. Buradan bir tane de saç stili alayım. iki yüz elli beş var. Daha ucuzu olması lazım. Bir tane şu tarafta bir tane görmüştüm herhalde az önce. Şurada var iki yüz M. Daha da ucuzunu göremedim zaten. Bunu da bir çekelim bakalım. Toplam kaç M o tuttu? dört yüz yetmiş beş M. Şimdi bir giyelim bakalım nasıl bir görünecek çar. Of, süper görünüyor. Şimdi bir de bunlara efsun atacağız bakalım. Ama o biraz maliyetli olabilir. Bir depoda bakacaktım. Depoda benim efsunum olması lazım. Şu şurada bir sayfada. E, şurada bir yerde olabilir. Bir ara ben atıyordum. Hatta aynen bu. Daha da yok herhalde. Bir kere öyle koymuştum depoya. Bu hangisiydi? Bu üç efsun getirmeye yarayandı. Ha, aynen. Şimdi bir zırhımıza deneyelim bakalım. Bir üç efsun getirmeye çalışalım. Getiremezsek de çok da önemli olmaz. Bir dakika. Aslında kaskı hatta efsun atmama gerek yok. Zaten yarı, ay, yaratık olduğu için yaratık gelmez herhalde. Be-, benim fare bozuk ya. Kusura bakmayın. Şimdi iki efsun geldi en fazla. üç gelmedi hiç. Hay ben bu fareyi kıracağım az sonra. Heh, tamam. üç efsun geldi. Aslında güzel efsunlar geldi. Bir de kaska deneyelim bakalım. Aha la, şaman ödümü kopardı var ya, o tek atar bize. Şimdi bir de buna da deneyelim bakalım. üç efsun gelecek mi? Gelmedi. Şimdi bu zırha bir biraz şey sallayalım şöyle. Şuydu değil mi? Aynen bu. Buna güzel efsunlar getirmeye çalışalım. Şimdi zaten efsunu aslında güzel ama olsun, yine de iki bin E P gibi bir şeyler getirebiliriz. Daha iyi olur. Neyse şöyle bir tekrardan değişime atalım. yirmi büyü hızı geldi. Ya oğlum durun la, dalmayın.
Ya arkadaş rahat durmuyor. Biraz daha değişme atalım. bin beş yüz H P geldi. Aslında bir de elli S T R getirmem lazım. H P'ye önem vermiyorum pek. elli S T R artı H P absorbe gibi bir şey gelirse güzel olacak. otuz saldırı değeri geldi. Güzel de para harcatıyor vallahi şu anda. Bu nasıl? Dur şöyle iki üç tane alalım. iki bin H P, on hasar H P ya da bu da kalsın böyle. Şimdi bir de kaska üç Efsun deneyelim bakalım. Buna gelecek mi? Ama buna çok atmayacağım çünkü iki, iki buçuk M para istiyor. Ama olsun, azıcık atalım yine de. iki Efsun geldi. Şöyle bir sallayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Suramızı kastık, item falan yaptık. Güzel bir video oldu. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Hala kanala abone değilseniz bir abone olun. Bir de like atın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.